Merhaba arkadaşlar. Bugün Dünya Su Günü hakkında konuşacağız. bin dokuz yüz doksan üç yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu yirmi iki Mart tarihini Dünya Su Günü olarak ilan etti. Afrika'da, Sahra Çölü'nün güney kısmında, Güneydoğu Asya'da ve Latin Amerika'da su krizleri yaşanmaktadır. Her on dokuz saniyede bir, bir anne çocuğunu su kaynaklı hastalıklardan kaybetmektedir. Dünyanın yüzde yetmişi sularla kaplıdır. Fakat bu su kaynaklarının yalnızca yüzde biri kullanılabilir su içerir. Vücudumuzun yaklaşık yüzde yetmişini su oluşturur. Bu suyun yüzde onunun kaybedilmesi yaşamı tehlikeye sokar. Yüzde yirmisinin kaybedilmesi ölüme neden olur. Doğal su kaynakları hızla tükeniyor. Her üç okuldan birinde temiz suya erişim sıkıntısı var. Uzmanlar sağlığı korumak için her gün yaklaşık on bardak su içmemiz gerektiğini söylüyor. Bedenimizdeki her hücrenin düzgün çalışabilmesi için su içmek çok önemli. Beden su kaybettiğinde kan miktarı azalır. Susuz kalmak bazı kişilerde baş ağrısı ve migreni tetikler. Su, sindirim sisteminin rahat çalışmasını sağlar. Böylece sindirime yardımcı olur ve kabızlığı önler. Hayatımızda suyun yeri büyüktür. Suyu tasarruflu kullanmalı, yeteri kadar su tüketmeliyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.